Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte havuz videosunun ikinci serisini çekeceğiz. Önceki seride ilk programı atlamıştım. Nasıl yüzdüğümü göstermiştim, o kadar.
Şimdi ne göstereceksin?
Şimdi bilmiyorum.
Şimdi atlama çeşitleri.
Tamam. Bakalım göreceğiz.
Emir Tuna havuza nasıl atlıyor? Zeynep'le Kevser de burada güneşleniyor.
İlk çivileme gireceğim.
İlk çivilemeymiş. Hadi bakalım Emir.
Tamam.
İkiniz mi atlayacaksınız?
İkinci çivileme. İkinci çivileme. Hadi üç, iki, bir.
Emre abi bana çıktı.
Bonen çıktı oğlum. Boneni al.
Yeni geldi.
Emir bonen gitti.
Bir palet atlamayı işte yüzmeyi deniyor.
Zeynep Ela. Sen de atlayacak mısın? Şimdiki ne oğlum? Emir Tuna.
Atladı.
Şimdiki ne?
Bombalama.
Bombalama. Hadi bakalım.
Bombalamayı.
Emir Tuna ne oldu? Emir Tuna ne oldu?
Ne?
Ne oldu?
Yanma hissettim.
<laughs> Bir yanma oldu değil mi?
Şimdi tamam.
Emir Tuna, sen böyle şekilli şekilli atlıyordun ya hani geçen yıl.
Tamam, bir bombalama atayım, öyle yapacağım. Geliyorum.
Hadi bakalım.
Geliyorum.
Gel bakalım. Şimdi Emir'den havuz tüyoları. Havuza atlama tüyoları. <laughs>
Gözlükle atlayasım geldi.
Zeynep Ela. Oh, sen de güneşleniyor musun orada?
Efendim?
Zeynep Ela.
Bir de güneş kremi olsaydı daha iyi.
Şimdi suyun üstüne koşmayı deneyeceğim.
Teyze. Teyze.
Efendim kızım.
Anne. Bugün videosunda bir de şaka videosu.
Şimdi suyun üstüne koşacağım.
Anne bunu takmayı unuttum.
Tamam tak kızım. Hadi Emir.
Emir abi. Anne benim burada pembe siyah bir bonem vardı.
Evet kızım. O herhalde İstanbul'da kaldı. Evet Emir, var mı başka göstereceğin?
Yani <laughs> sen söyle nasıl atlayayım başka?
Nasıl gizlenmiş
Ben bilmiyorum.
Emir abi sen nasıl?
Sen nasıl göstermek istersen.
Sen nasıl? Emir abi sen
O zaman hem çivileme hem boğulma olama atlayacağım.
O nasıl oluyor?
Havada çivileme olacağım, aşağıda havada bombalama olacağım, aşağıda çivileme olacağım.
Hadi bakalım.
Oldu mu?
Oldu. <laughs> Başka var mı?
Ee, ters takmışım gözlüğü.
Hayır.
Emir Tuna.
Takla takla.
Ha?
Takla.
Takla mı? Atlarken. Tamam.
Geri takla atlamayı biliyorsan geri takla.
Ben de atlayayım. Suyun içine de takla atayım. Ne? Bak.
Tamam mı Emir?
Ha?
Tamam mı?
Bilmiyorum ki başka, başka atlama yöntemi var mı?
Geri var ama geri yapamam.
Ha, geri derken?
Bak şöyle. Geri takla.
Ha.
Emir'in atladığı var ya.
Şu. Ha.
Yapamam mı?
Onu yapamam. Başka ne diyeyim? Tamam hadi arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.
Anne. Anne.